Herkese merhaba arkadaşlar, ben Şeyda Öğretmen. Bugün sizlerle 8. sınıf üçgenler konusuyla ilgili yeni nesil bir soru çözümü yapacağız. Hemen sorumuzu okuyalım. Tesisat ustası Kazım, kombi üzerinden çıkan borudan itibaren kalorifer peteğine kadar uzunlukları sırasıyla 5 desimetre, 12 desimetre, 11 desimetre olan sarı, gri ve mavi renkli boruları uç uca ve birbirine dik olacak şekilde bağlamıştır. Kazım Usta bu borular yerine kırmızı renkli boruyu bağlamış olsaydı en az kaç desimetre uzunluğunda kırmızı boru gerekli olurdu? Hemen şekli inceleyelim. Sarıyı, griyi, maviyi bağlamış. Eğer diyor bunları bağlamayıp direkt şöyle kırmızı bağlasaydı en az kaç desimetre uzunluğunda kırmızı boru gerekli olurdu diyor bize. Öncelikle soruyu anlamaya çalıştık. Şimdi ben bir yazayım uzunlukları. Sarı olan 5 desimetreymiş. Direkt 5 diyelim. Gri olan 12'ymiş. Şuraya 12 diyelim. Mavi olan da 11 desimetreymiş. Şimdi arkadaşlar ben şunu şöyle düşünüyorum. Ben diyorum ki şu üçgeni uzatsam şöyle. Burası da 12 olacak. Şurası da 11 olacak. Bak şimdi artık şuraları görme. Bak kocaman bir üçgenin çıktı ve dik üçgen. Demek ki burada bir dik üçgen var ve kırmızı zaten dik üçgenin hipotenüsü oldu. O zaman şurası 12. Şurası 16. Ve ben hipotenüsü bulmaya çalışıyorum. Bir özel üçgen yakalayabildim mi? 3'ün 4 katı, 4'ün 4 katı. O zaman burası da 5'in 4 katı olacak. Yani bizden istediği kırmızı renkli boruyu bağlamış olsaydı en az 20 desimetre uzunluğunda bir kırmızı boruya ihtiyacı vardı diyebilirim. Beğendiyseniz beğenmeyi ve hala abone olmadıysanız kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın.